Onda çok
Dayı sen çok geriden alıyorsun.
Atacağım makneyi biliyorum.
Kara ekrana bak şöyle boş.
Kara ekranı niye bakıyorsun abi? Ben böyle duruyorum. Benim arkam kel getek. Sürekli yan.
Hayırlı günler. Öncelikle Tempo ekibi olarak Şuhut ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu anda Şuhut Belediyesi'nin, daha doğrusu Şuhut Belediye Başkanı Recep Bozkurt'un yoğun girişimleri sonucunda oluşturulan mükemmel bir Hisar Tepesi'ndeyiz. Burayı nasıl buldunuz?
Yani öncelikli olarak emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Güzel, ağaçlandırması olsun, konumu olsun, oturulabilir alanları olsun, çocuklar için parkı olsun. İlk etapta gözüme çarpanlar bunlar ve bunlar şu anda çok hoş gözükmekte. Emeği geçenlere teşekkür ederiz tekrardan.
Peki Hisar Tepesi'ni işleten firmanın hizmetini nasıl buldunuz?
Arkadaşlarla zaten gelir gelmez tanıştık. Hizmetinden gayet memnunuz. İletişimleri özellikle çok iyi. Çünkü biliyorsunuz bazı işletmelerde iletişim problemi yaşıyoruz. Ama burada böyle bir sorunla karşılaşmadık. Sabahın erken saatlerinden beri buradayız ve arkadaşlarla gayet iyi, anlaşılır, hizmet güler yüzlü olarak devam ediyor.